Arkadaşlar merhabalar. Özlediğiniz kasap usta serilerinden kral geldi, kral. Yani neden kral diyoruz? Bakınca anlayacaksınız, adam şaseyi kesmiş. Arkadaş şu naçizane sanat eseri boruyu buraya koyabilmek için şaseyi kesmiş. Yani şaka yapmıyoruz. Gerçekten çok ciddiyiz. Yani ama burada cırt atmış yani, bak dikkat ediyorum. Yani iki şaseyi birbirine cırtla tutturmuş. Çok önemli. Boruları görüyorsunuz. Mükemmel ötesi. Devam ediyorum. Zaten varex yerde gidiyor. Eğik bir şekilde. Flanş flanş hak getire. Piyasadaki işler böyle. Siz kasap ustalara devam edin. Hoşça kalın.